Tembellik edip zamanımızı, yeteneklerimizi, yapabildiklerimizi ve becerilerimizi işimize adamadığımızda zaman harcıyoruz. Kimin zamanını harcıyoruz? Tabii ki Tanrı'nın. Onun bizlere hediyesi olan zamanı harcıyoruz. Tanrı'ya itaat edin ve gerisini ona bırakın. Mücadelelerinizi dizlerinizin üzerinde verin. Ne ekersek onu biçeriz. Vermeden almak imkansızdır. Dizlerimizin üzerindeyken en büyük ve en güçlü halimizdeyiz. Gerekirse Tanrı, iradesini bize göstermek için cenneti ve dünyayı yerinden oynatır. Ülkemizi kuran erkekler ve kadınlar çok gayretli ve çalışkandılar. Cesurdular, gözü pektiler ve vazgeçmezlerdi. Birçok muhteşem özelliğe sahiptiler. Engellerle karşılaştılar mı? Evet. Kolayca pes mi ettiler? Asla. Onları çok farklı kılan, günümüzde çok nadir olan özelliklere sahiptiler. O çalışma ahlakı nereye kayboldu? O cesaret ve gözü peklik artık yok mu yurdumuzda? Birkaç saat daha az çalışıp mümkün olduğunca çok tatil yapmayı akıllarından bile geçirmeyen insanlar neredeler şimdi? Onların da akıllarında çok daha ilginç şeyler vardı. Onları zorlayan şeyler, akıllarındaki bir amaç için çalışıyorlardı. Bu ulusun geleceği için başarmak istiyorlardı. Onların sahip oldukları özelliklere bugün çok ihtiyacımız var. Onlar bizim hayatımızdaki eksik olan her şeye sahipti. Size bir soru sormak istiyorum. Mesela kaçınız işlerinize enerjik bir şekilde başarabilecekleriniz için hevesli ve huşu içinde gidiyorsunuz? Ne kadar az çalışabilirsem mi diyorsunuz, yoksa ne kadar çok çalışırsam o kadar iyi mi diyorsunuz? Yaptığınız işe hevesle mi eğiliyorsunuz, yoksa oyalanıyor musunuz? Diğerleri sizi enerjik olarak mı tanıyor, sizi azimli, güvenilir ve inançlı biri mi biliyorlar? Yoksa işe yaramazın biridir mi diyorlar? Sadece işinizi mi yapıyorsunuz, yoksa İsa'yı yaşayanlara yakışır bir efor mu sergiliyorsunuz? Elçi Pavlus'un bizlerin yaşam tarzı ve çalışma ahlakı hakkında söylediği çok güçlü bir söz var. Bir günah ki birçok insan buna günah demeyi aklından bile geçirmiyor. Ben böyleyim diyorlar, bu şekilde düşünüyorum, kişiliğim bu benim. Benden başka türlüsünü beklemeyin. Şimdi sizlerden 2. Selanikliler 3. bölümdeki 6. ayetten başlayan bölümü açmanızı istiyorum. Kardeşler, bizden aldıkları öğretilere uymayıp, boş gezen bütün kardeşlerden uzak durmanızı Rab İsa Mesih'in adıyla buyuruyoruz. Bizleri nasıl örnek almanız gerektiğini kendiniz biliyorsunuz. Çünkü biz aranızdayken boş gezenler değildik. Kimsenin ekmeğini karşılıksız yemedik. Herhangi birinize yük olmamak için uğraşıp didindik. Gece gündüz çalıştık. Yardımlarınızı hak etmediğimiz için değil.
İzleyebileceğiniz bir örnek bırakmak için böyle yaptık. Hatta sizinle birlikteyken şu buyruğu vermiştik. Çalışmak istemeyen yemek de yemesin. Bu bizim toplumumuza nasıl etki ederdi? Çünkü aranızdan bazılarının boş gezdiğini duyuyoruz. Bunlar hiçbir işi yapmıyor. Başkalarının işine karışıp duruyorlarmış. Böylelerine Rab İsa Mesih adında yalvarıyor. Şunu buyuruyoruz. Sakin bir şekilde çalışıp kendi kazançlarından yesinler. Sizlerse kardeşler iyilik yapmaktan usanmayın. Eğer bu mektuptaki sözlerimize uymayan olursa onu mimleyin. Yaptıklarından utanması için onunla ilişkinizi kesin. Yine de onu düşman saymayın. Bir kardeş olarak uyarın. Esenlik kaynağı olan Rabbin kendisi size her zaman, her durumda esenlik versin. Rab hepinizle birlikte olsun dediklerini bir düşünün. Diyor ki biri çevrenizden, örneğin birlikte çalıştığınız biri tembel ya da miskin olabilir. Umursamaz, yaptığı işe özen göstermeyen biri olabilir. İşi doğru yapmak gibi bir amacı olmayabilir. Diyor ki onlardan uzak durun. Şimdi siz bu pek sevecen ve nazik olmaz diyeceksiniz. Evet, belki değil ama onların yaptığı şu. Tembel ve miskin olan insanlar onların yapmadığı işi başkasının yapacağını bilirler ve bu tavırlarının çalışkan ve işini yapan insanlar üzerinde çok kötü etkileri vardır. Bu yüzden Pavlus diyor ki, onlarla ilişkilerinizi kesin çünkü onların diğerlerinin hayatları üzerinde çok kötü etkileri olur. İşlerine özen göstermeyen, güvenilmez davranan, sadakatsiz ve güvenilmez, amaçları mümkün olduğunca az çalışmak olan insanlardır bunlar. Düşünebiliyor musunuz? Biri İsa'nın marangozhanesine giriyor ve "İsa bugün neler yapacaksın?" diyor. Mümkün olduğunca az şey diye cevap veriyor İsa. Çoğunlukla insanlar bu tiplerin ne kadar kötü etkileri olduğunu anlayamıyor. Bakın ne diyeceğim. Çocuklarınıza şöyle derseniz eğer, bugün iş yerimde ne oldu biliyor musun? İşe geç gittim, kimse bir şey demedi. Erken de çıktım üstelik, hatta öğle molasında da 15 dakika fazladan kaldım. Onlara ne söylemiş olursunuz sizce? İtimat edilecek, güvenilir ve dürüst bir insan olman gerekmez. Onlara yanlış örnek olursunuz yetişkin olarak. Diğer insanlara da yanlış örnek olursunuz. Evet, iş yerinizde, insanlar arasında, beraber çalıştıklarınız arasında her şekilde en iyisi siz olmalısınız. Yapabileceğinizin en iyisini yapmalı, verebileceğinizin hepsini vermelisiniz. Başkaları istedikleri kadar sahtekar olabilirler. Kendileri bilir ama siz ve ben İsa'nın takipçileriyiz.
Bu yüzden davranışlarımız, karakterimiz ve konuşmalarımız bunu yansıtmalı. Çünkü İsa'nın takipçileri olarak hiçbir zaman çok da fark etmez deme hakkımız yoktur. Her an bir fark yaratır. Eğer düşünürseniz, zamanınız hayatınızdır. Boşa harcanan hayatınız, yetenekleriniz, yapabildikleriniz ve becerileriniz. Tembellik edip yeteneklerimizi, yapabildiklerimizi ve becerilerimizi işimize odaklamazsak zamanı harcarız. Kimin zamanını peki? Tanrı'nın zamanını, bize hediye ettiği zamanı. Peki neden? Bize cömertçe bahşettiği tüm bu yetenekleri ve tüm bu zamanı neden verdi bizlere? Çünkü bunları onun için kullanmamızı istiyor. Eğer Tanrı'nın sizi bereketlemesini istiyorsanız şunlar önemlidir. Çok çalış, iyi görün ve iyi ol. Neden mi? Birçok insan giyindikleri gibi davranır. Birçok insan giyindikleri gibi davranır. Pahalı kıyafetlerden bahsetmiyorum, bununla ilgisi yok. Uygun giyinmekten bahsediyorum. Salaş giymişseniz, pantolon paçalarınız ayakkabılarınızın 5 santim üstünde, gömleğiniz dışarıda, yeni uyanmış gibi görünerek işe giderseniz size nasıl yaklaşabilirler ki? Bizler İsa'nın takipçileriyiz. Onu temsil ediyoruz. Bizler zamanımızı, yeteneklerimizi, yapabildiklerimizi ve Tanrı'nın bize verdiği becerileri boşa harcarsak bu tembelliktir ve bir günahtır. 10. özdeyişe bakalım beraber. Evet, bu özdeyişin 26. ayeti. Bakın neler diyor. Bir insan eğer tembelse ona bel bağlanamaz diyor ve devam ediyor. Dişler için sirke, gözler için duman neyse, tembel ulak da kendisini gönderen için öyledir. Bu kesinlikle bel bağlanamaz demektir. Bir insan güvenilir veya itimat edilir olabilir. Tembelse olamaz. Her zaman bir yanlış olur. Bir türlü doğru olamazlar. Kendinize şunu sorun. Hayatınızın geri kalanını her zaman mazeretler üreterek mi yaşamak istiyorsunuz? En iyisi için uğraşmamak için bahaneler bularak mı? Bakın, mazeretler bizlere yakışmaz. Kendinize şunu sormalısınız. Elimden gelenin en iyisi bu mu? Sizin elinizden gelenin en iyisi başkasınınkiyle aynı olmayacaktır. Tanrı bizleri başkalarıyla karşılaştırmaz. Sadece elimizden geleni ister bizden. O bizi bizden istediklerini yapabilmemiz için gerektiği şekilde donattı ve bizlere kendimizi geliştirmemiz için yardıma hazır. Sizlerden Süleyman'ın Özdeyişleri 25. bölümü açmanızı ve şu ayete bakmanızı istiyorum. 19. ayette şöyle diyor.
Sıkıntılı günde haine güvenmek, çürük dişe ya da sakat ayağa güvenmek gibidir. Biliyorsunuz, onlara asla güvenemezsiniz. Şu sözleri söylerken, Pavlus gerçekten çok güçlü bir etki yaratıyor. Kendinizi onlardan ayırın. Tembel insanların sizi etkilemesine sakın izin vermeyin. Çünkü onlar, dinleyin, bir soru soracağım size. İçinizden kaç kişi tembel birinden ilham ya da teşvik aldı? Hiçbiriniz. Onlar ilham vermezler. Diyor ki kendinizi onlardan ayırın, nazik olmayın demiyor. Diyor ki onlara düşman gibi davranmayın. Onlar için dua etmelisiniz diyor. Ama hiçbir şeyi umursamayan bir insanın miskinliği ve tembelliği kimseyi daha iyi işler yapması için etkileyemez. İşte bu yüzden diyor ki kendinizi onlardan ayırın. Böylece onlardan etkilenmezsiniz. Bugün etrafınıza bakındığınızda umursamaz birçok insan görebilirsiniz. Nasıl göründüklerini, ne yaptıklarını ya da hayatlarını nasıl harcadıklarını umursamazlar. Peki ne olur? Sadece kötü örnekler olurlar. Özdeyişler 19. bölüme bakalım birlikte. 24. ayete kulak verelim. 19. bölüm. Dinleyin. Evet, bakalım bize ne öğütler veriyor. Bu ayette yine tembel insanlardan bahsediyor ve şöyle diyor. Tembel, sahana daldırdığı elini ağzına geri götürmek bile istemez. Bu şöyle demenin bir yolu. Tembel insanlar her şeyi onlar için başkaları yapsın ister. Ben böyle insanlar tanıdım. Bana yapmak için ilham verdikleri tek şey koşarak uzaklaşmak oldu. Tek sebepten dolayı bizler böyle değiliz. Dinleyin, bizler inananlarız. Biz İsa'nın takipçileriyiz, onu temsil ediyoruz, onun elçileriyiz. İnsanların size ve bana bakıp İsa'nın takipçileri deme hakkı var. Evet, İsa'nın takipçileri. Aynen öyle. Burada özdeyişlerde yapılan şey, bize o insanların tariflerini vermek. 26. bölümdeki 16. ayete bakalım. 26. bölüm, 16. ayet. Dikkat edin. Bakın ne diyor. Diyor ki, tembel kendini akıllıca yanıt veren 7 kişiden daha akıllı sanır. Ne demek istiyor? Tembel insanlar bir sisle kaplı yaşarlar. Olayları olduğu gibi görmezler. Neyi yapmayacaklarına ve nasıl yapmayacaklarına çoktan karar vermişlerdir. Tanıklıklarına güvenilmez. Aynı bölümün 12. ayetindeki gibi kendilerini kandırırlar. Kendini bilge gören birini tanıyor musun?
Akılsız bile ondan daha umut vericidir. Basitçe ne demek istiyor? Basitçe, çoğu zaman tembellik eden bir insan, bir zaman sonra bunu fark etmez bile. Mümkün olduğunca az çalışıyorum ve gayet iyiyim derler kendilerine. Sizden istediğim şey bu konuya İsa'nın takipçisi olduğu için yaptığı her işi layıkıyla kendini adayarak, kararlı bir şekilde, sebatla ve elinden gelen en iyi şekilde yapmaya çalışan insanlar olarak yaklaşmanız. Bizim bir tanıklığımız var ve bu tanıklık hem net hem de yüksek duyulmak zorunda. Sormamız gereken soru şu: Tanrı'nın tavrı nedir? Yani Tanrı tembel insanları nasıl görür? Değerleri nedir? İşte onları temelde ona karşı asiler olarak görür. Tembel insan isyan etmektedir. Neden olduğunu açıklayayım. Efesliler 2. bölüm. Birçoğunuz bu pasajı iyi biliyorsunuzdur. Kurtarıldığımızı ve nasıl yaşamak zorunda olduğumuzu göz önünde bulundurarak okumanızı istiyorum. 8, 9 ve 10. ayetleri. 8. ayette şöyle diyor. İman yoluyla lütufla kurtuldunuz. Bu sizin başarınız değil, Tanrı'nın armağanıdır. Tanrı'nın lütfu, iyiliği, sevgisi ve merhameti. Diyor ki kurtuluşunuzun sebepleri bunlardır. Sizin kendi yaptığınız bir şey yüzünden kurtarmadı sizleri Tanrı. Ve 10. ayette şu sözlerle devam ediyor. Çünkü biz Tanrı'nın yapıtıyız. Onun önceden hazırladığı işleri yapmak üzere Mesih İsa'da yaratıldık. Bunu bir düşünelim. Tanrı'nın iradesi, Tanrı'nın amacı, Tanrı'nın her bir çocuğu için planı neymiş? Diyor ki, yapmamızı istediği şeyleri önceden hazırlamış. Tanrı'nın tembellere bakış açısı, önceden de bahsettiğimiz gibi onun hediyesini boşa harcadıkları yönündedir. Size